Dizikotek'ten herkese merhabalar. Bu hafta sizlere T R T Dijital'in heyecanla beklenen işlerinden birisi olan Serhat hakkında bilgiler sunuyoruz. Hazırsanız başlıyoruz. T R T iki bin yirmi üç yılının ortalarına doğru yepyeni bir dijital platformu seyircisiyle buluşturmaya hazırlanıyor. Bu platformun ilk işlerinden birisi de Serhat olacak. Serhat dizisinin başrolü Tamer Karadağlı. Tamer Karadağlı aynı zamanda Haluk Özenç'le birlikte projenin tasarımcısı. Haluk Özenç dizinin senaristi. Tamer Karadağlı'yı Serhat dizisinde Serhat adında bir özel harekatçıyı oynarken göreceğiz. Ona partnerlik yapacak olan isimse Nefise Karatay. Projede sadece bu iki isim de yer almayacak elbette. Birçok usta ismi Serhat dizisinde izleyeceğiz. Bunlardan ilki de Yeşilçam'ın en büyük aktörlerinden birisi olan Tamer Yiğit olacak. Bir diğer isimse Demir Karahan ve tabii ki Tamer Karadağlı'nın uzun yıllar beraber çalıştığı, aynı zamanda tiyatro sahnesini de beraber paylaştığı ve yetmeyip askerliği de beraber yaptığı yakın dostu Volkan Severcan. Projede yer alan diğer isimlerse sırasıyla şöyle: Burak Aktanır, Mert Özbek, Buğselen Somer, Pınar Tuncagil Genç, Erşan Utku Ölmez ve Muhammed Emre Kaya gibi isimler Serhat dizisinde yer alacaklar. Projenin yönetmen koltuğunda ise televizyonda birçok önemli dizinin de yönetmenliğini yapmış olan Bora Tekay oturacak. Serhat dizisinin çekimlerinde başlanmış durumda. Dizikotek'te bu hafta T R T Dijital'in heyecanla beklenen ilk işlerinden Serhat dizisine yer verdik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.